Brolar selam, bir Batı'da daha hoş geldiniz ve yanımızda uzun zamandır hasret kaldığımız, hasretinden cayır cayır yandığımız Emre var.
Hoş bulduk.
İşte bulmuşken de yapıştırıyoruz oyunları.
Evet. O zaman bir paralel evren mi patlatsam ben?
Sen de bana sağa doğru ya da sola doğru de ve bir sayı söyle. Özel desteler arasından sen kendi ecelini kendin seçmiş ol.
Sol iki.
bir, iki.
Uçak destesi ise sol üç.
<laughs> Ay çipet pet.
Ses çıkarmadığına göre. Ses çıkarmadığına göre yine çok göt bir deste geldi sana.
Yani oynamadığım bir deste değil. Her ne kadar panzer olsa da adım, kartlarımın, destelerimin çoğunun Rus olması tabi biraz karıştırıyor işi.
Yok be oğlum, nereden çıkartıyorsun?
Patates!
<laughs> Hop, frontline bende. Frontline'ı nasıl kaybediyorum? Oynat bakalım.
Oynatayım. Bu bıyıkları yeni terlemiş de- genç delikanlıyı ön cepheye sürmek. Esefle kınıyorum seni.
Birilerinin savaşması lazım.
Aa, şerefsiz kart.
Little little into the middle kartı.
E, hakikaten öyle.
Patates.
Patates. Şerefsiz iki iki oldu. <laughs> Oyunun sonunda yirmi sekiz yirmi sekiz olacak.
<laughs> O kadar hayatta kalırsa nasıl olsa patatesçi ya.
Ne yaptın lan?
Kart çektim.
<laughs> Psikopat ya.
Savaşta kural tanımam. Hem kendi adamımı hem senin adamını harcarım. Çekinme. Her türlü savaş suçu itinayla işlenir. Şimdi kart çekmek için
Gö- herif gözümün önünde artıyor. Gözümün önünde operation cost'u düşüyor. Saldıramıyorum ya.
gözünün önünde yavaş yavaş büyüyor.
<laughs>
Bak şimdi kart çekmek için kart attım. Gelen kart da bu. Hepsini çekmiş oldum.
Tamam, moralini bozma. Ya, <laughs> attığın kartla üç tane kart çekmiş oldum böylece. <laughs>
Moral bozmuyorum, seviniyorum. Kârdayım. Şimdi yalnız iki, iki tane kartım var. İkisinde de smoke screen var. Ozon tabakasının anası ağlıyor şu an.
O zaman o zaman
Dans.
o zaman ikisinin de tek atması
Bence çok güzel. <laughs>
leziz. Aha, çıkardı vurdu masayı. Aa, o çok hoş olmadı işte.
Abi
Gerçi ya dur dur onu, onun onu hemen yok ediyoruz canım.
daha dur sen daha dur.
Öyle bir şey öyle bir şey yok. Dur bir saniye.
<laughs>
Onu hemen şöyle yok ediyoruz.
Sonra bunu şöyle yapıp şunu da şöyle yapıyoruz. Helal! Çifter çifter.
Yürü be.
Hadi onu hallediyoruz da bunu ne yapacağız bilmiyorum.
<laughs> Allah sonumuzu hayretsin.
Ups.
Geliyor gelmekte olan.
Ah ulan şerefsiz.
Yine tek attı.
Herif birazdan guardlara tek atacak.
Ama senin ben böyle.
Aa.
Neyse, moral bozmak yok. Haydi gençler.
Ne yapsam ki?
End turn tuşuna bas.
Tık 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 tık. Helal.
Hadi.
Helal. Patates.
Oh.
<laughs>
Oğlum ben seni koymadım mı buraya? Hmm, acaba hangisini indirsem?
Aa, acıdı. Aa, terbiyesiz nasıl vuruyor? Kumar oynuyorum. Aa, gitti, kimi vurdu ya?
Bence çok ayıp etti.
Hmm. Ah ulan, bir iki vuraydın. Neyse, base'in çok orada uyumasın, birazcık dürteyim.
<laughs> Afrikalı dostlarımla tanışmak ister misin?
<laughs> Hello nigga. <laughs>
Bu arkadaşın smoke screen'i bitti mi ya? Ha yok, devam ediyor, tamam. Ama artık büyümüyor sanki.
Üf. Bilemedim.
yedi altıda kaldı.
Yay! Yay!
Sıkıcı. Benim Katyuşalar bile bir beş.
Smoke screen gitmiş oğlum sende. Şey, smoke screen diyorum pardon. Mobilize gitmiş.
Hmm. Yapacak bir şey yok. Hangisine tek atsam acaba?
<laughs> Yavşak.
Bunu atsam gider. Bu da gider.
<laughs> Sana kalacak olan yok yiğidim. <laughs>
Ana.
Ama işte neden? Çünkü ambush.
Fark ettim onu. Öl lan patatesçi. Çok tadım tuzum kaçtı.
Bir patates gider, bin patates gelir. Ayrıca o son yaptığın hareketi esefle kınıyorum.
Aynen. Tuttun, gittin. Canım adamı.
<laughs> Aferin, ikiniz de bir vurun değil mi? Geri zekalılar. Neyse, Allah'tan mortarcı akıllı çıktı.
İş bilen bir adam çıktı arada. Peki güzel bir şey ya.
Çok acayip light infantry'lerim var. Gerçekten mi hiçbir şey yok elinde?
Hiçbir şey yok.
<laughs> Ben, ben bu hikayeyi bir yerde okumuştum sanki ya. Bak. Adam.
Bu tempoda gidersem tahmini bir yirmi beş ele ben frontline'ı alırım.
Benim gerizekalı su şeylerim, katyuşalarım böyle vurursa. Lan kumar oynuyorum. Bak şimdi sana mortarcıyla saldırıyorum. Ya sana iki vurur ya oyun biter.
Katyuşalara para yedirelim arkadaşlar.
Oyun bitti. <laughs>
Mortarcı yedirecek param kalmadı.
İyi nişan alamıyor bunlar.
Yo, gayet güzel aldılar.
Buralar bir savaşın daha sonuna geldik. Kanala siz her ne kadar Emre aksini söylüyor olsa da ben doğrusunu söyleyeyim. O da tersini söylesin. En nihayetinde siz kanala abone olun, like atın, yorumda yazın.
Yapamazlar. Bak diyorum sana. Ne kanala abone olurlar ne like atabilirler. Yapamazlar öyle şey bak.
Ya ben ben inanıyorum ya. Bence hani o kadar da değildir ya.
Oğlum sen zaten unicornlara falan da inanıyorsun. Değişik bir adamsın sen.
Şimdi bir dakika, inanmak falan deyince sanki gerçek değilmiş gibi oldu unicornlar. Hoş olmadı. Sen unicornlara yok mu diyorsun yani?
Arkadaşlar görüyorsunuz, bundan bahsediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, bundan bahsediyorum.
Kardeş, unicornlar yoksa o zaman her şey tesadüfen mi oldu yani bu dünyada?
Evet.
kırk yapar.
Her, her şey tesadüfi. Unicorn mu yaptı?
Bence, bence tesadüfi değildir. Bence illaki büyük unicorn'un bu işte bir boynuzu vardır.
Arkadaşlar şöyle bir hikayesini anlatayım Efekan'ın. Kurban Bayramı'nda ağlıyordu bu adam. Unicorn'u kesiyorlar diye. Kestikleri koçtu. Böyle bir kafası var bu adamın.
Hayır, bir kere öyle değildi, tamam mı? Unicorn'un birazcık boynuzu yamuk diye ona koç diyorlardı. Halbuki o unicorn'du.
Bizim memlekette yamuk boynuzlu unicorn'a koç diyorlar.
<laughs> Buralar. Bizim geyiğimiz devam eder. Siz like'ı mike'ı atın. Bence yüzünü kara çıkartın Emre'nin. Bir sonraki battle'da görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.